Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün 17 Ağustos 2022, yani 17 Ağustos depreminin 23. yıl dönümü. Bildiğimiz gibi bu depremde yaklaşık 18 bin vatandaşımız hayatını kaybederken 50 bine yakın vatandaşımız ise yaralı olarak bu depremden kurtuldu. Yaralı olarak kurtulan bu vatandaşlarımızdan da bilindiği kadarıyla 505 kişi maalesef sakat kaldı. 300 bine yakın bina ise hasar gördü. Buradan depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara da sabır dilemekten başka söyleyecek bir şey bulamıyorum. Peki şimdi bu deprem oldu, Gölcük depremi oldu. Bundan sonra ne olacak? Yani deprem hiç olmayacak mı? Elbette depremler bundan sonra da olacak ve devam edecek. Şimdi zaten deprem şöyle düşünün. Dünyanın canlı olduğunu gösterir. Yani insanın canlı olduğunu mesela nasıl anlarız? Kalp atışından, nefes alıp vermesinden. Dünyadaki depremler de böyle nefes alıp vermek gibidir. Dünyanın canlı olduğunu gösterir. Bu yüzden depremler geçmişte olmuştur, olacaktır, olmalıdır da. Yani olması da gerekir. Bu depremden sonra, 99 depreminden sonra biliyorsunuz birçoğunuz da belki duymuştur bunu. Kuzey Anadolu fay hattının Marmara Denizi'nin altından geçen bir kolunda 7.2 ile 7.6 büyüklüğünde bir deprem beklenmektedir. Şimdi bakıyoruz hocalara, sismolog olan hocalarımıza bakıyoruz. Bazı hocalar böyle çok olumlu. Bazıları öyle bir açıklamalar yapıyor ki İstanbul'u terk edersin, İstanbul'da duramazsın ya da böyle paranoya olursun. Şimdi hangisine inanacağız? Hangisinin dediğini daha çok dikkate alacağız? Yani bunu artık ben size bırakıyorum. Ortada nihayetinde bazı şeyler var. Örnek veriyorum, bu fayın kırılma periyodunun 250 yıl olduğunu biliyoruz. Geçmişten günümüze kadar bu depremleri takip ettiğimizde ortalama bu fayın 250 yılda bir kırıldığını biliyoruz. En son bu fay 1766 yılında kırıldı. Yani 2016 yılında bu 250 yılı doldurduk. Artı yapılan bazı hesaplamalar Gölcük depreminden sonra bu bahsettiğimiz fayın kırılma ihtimalini şöyle açıklıyor. İlk 30 yıl içinde her an olma ihtimali de var tabi ama ilk 30 yıl içinde %64 diyorlar. 30 yılı doldurmamıza çok da bir zaman kalmadı. Her geçen gün bu ihtimal, bu olasılık artıyor.
Şimdi şöyle de bir şey var arkadaşlar. Sismik boşluk diye bir şey var mesela. Gölcük depremi kırıldı. Ne zaman? 1999, az önce söyledik, 17 Ağustos depremi. Batı'da Şarköy depremi oldu 1912 yılında. Bu iki fayın arasında kuzey doğrultu atımlı bir fay düşünün. Doğu ve batı kanadında, uçlarında, kenarlarında artık depremler oldu. Aradaki bir bölge, arada kalan bölgeye biz sismik boşluk deriz. Yani doğusunda oldu, batısında oldu. Yani bunun kırılmama lüksü yok. O deprem olacak yani. Marmara'da bu deprem meydana gelecek. Bunun kaçışı yok. Yani istediği kadar bir hoca olumlu açıklamalar yapsın. Zaten onlar da bunu inkar edemez. Bu deprem olacak. Bu 2, 2 daha 4. Nasıl 2 artı 2 eşittir 4 ise Marmara'da deprem olacak. Bunun hiçbir başka açıklaması yok. Şimdi tabii bu deprem olacak ama büyüklüğü ve zamanı hakkında net bir şey söylemek tabii ki mümkün değil. Ama bir yaklaşımda bulunuluyor. Çeşitli hesaplamaları var bunların. Yaklaşım şu, az önce söylediğimiz gibi ilk 30 yıl içinde olma olasılığı %64. Bu birinci bir şey, done. İkincisine bakıyorsun, fayın kırılma periyodu 250 yıl. Bu 250 yılı da doldurduk. Buradan süre doldu, buradan bu açıdan baktığınızda. Diğer açıdan baktığınızda da %64 çok ciddi bir olasılık. Bunu da doldurduk. Depremin büyüklüğüyle alakalı da şöyle bir tahmin var. Fayın uzunluğuyla alakalı bir formül var nihayetinde. Bu formülde göz önüne alınıp yapılan açıklamalarda, araştırmalarda olması beklenen depremin büyüklüğü en az 7.2, en fazla da 7.6. Bu aralıkta bir deprem bekleniyor. Tabii bu deprem meydana geldiğinde en çok kıyı şeritlerine vuracak. Oralarda yıkım etkisi çok daha fazla olacak. İç kesimlere doğru gidildikçe yıkım etkisi biraz tabii nispeten azalacak. Anadolu yakası ve Avrupa yakasının kıyaslamasını yapacak olursak jeolojik birimleri gereği bölgenin, daha doğrusu zemin özelliklerinden kaynaklı şöyle bir sonuç elde ediyoruz. Avrupa yakası Anadolu yakasından daha çok hasar görecek gibi gözüküyor.
Yani umarız böyle çok büyük şeyler olmaz. Fazla vatandaşımız hayatını kaybetmez. Tabii ki bu hepimizin bir ortak temennisi ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı araştırmaya göre de 50 bin tane çok ciddi hasar alması muhtemel bina var. Bugün mesela Profesör Doktor Naci Görür Hoca bir açıklama yaptı. Bir yaklaşımda bulundu. Hocanın dediği şuydu. 50 bin binanın, ben dedi iyimser konuşuyorum hadi, 50 bin binanın 10 bin tanesi dedi göçsün. Tamam. Her binada dedi 4 kat olsun. Ne yapar? 40 bin kat. Her kattaki daire 80 bin daire. Her dairede 4 kişi. 320 bin kişi. 320 bin kişi dedi ölümle burun buruna. Yani baktığınız zaman evet, mantıklı bir yaklaşım, iyimser olmasına rağmen. Yani hoca 50 bin binanın 10 bin tanesinin göçtüğünü farz etti. Binalar 4 katlı olduğunu farz etti. Her katın 2 katlı olduğunu farz etti. Bugün 4 katlı bina neredeyse göremiyoruz. Yüksek yüksek bir sürü binalar. Her kat üzeri, her katta belki en az 4 daire şu an mevcut. Hocanın dediği de bence gerçekten bu konuda haklı bir açıklama ve haklı bir yorum. Ben de bu konuda aynı görüşteyim hocayla, Naci hocayla. Yani bu deprem olacak arkadaşlar maalesef. Ve şöyle bir şey var. Her geçen gün fayda biriken enerji yani artıyor. Nihayetinde Kuzey Anadolu fayı aşağıdan bir taraftan Arap plakasını sıkıştırması, öbür tarafta Anadolu plakasının Avrasya plakasına la yoğunun eşit olduğu için aşağı yukarı Anadolu plakasının batıya doğru kayması bu fay üzerinde zaten ciddi bir stres oluşturuyor. Artı sağındaki solundaki depremler, daha doğrusu batısındaki ve doğusundaki depremler ne yapıyor? Bu fay üzerindeki stresi iyice artırıyor. Bu kırılacak yani, maalesef bunun başka bir yolu yok. Tabii şöyle bir şey de var. Tsunami olma ihtimali de var. Yani tsunami olur mu, açık deniz mi falan gibi yorum yapan vatandaşlarımız var ama tsunami'nin olması için illa açık denize ihtiyaç yok. Ve tsunami'nin olması için illa eğim atımlı bir faya da ihtiyaç yok. Nihayetinde Kuzey Anadolu fayı çok az bir miktar eğim atımlı olsa da doğrultu atımlı bir fay. Normalde hani eğim atımlı bir fay olur, üzerinde su vardır, bir kütle hareketinden tsunami dalgaları oluşabilir diye genelde düşünüyor, yorumlanıyor ama Bu bahsettiğimiz depremin meydana gelmesi durumunda Marmara Denizi'nin tabanında bulunan çukur bölgeler var 3 tane. Bunlarda meydana gelecek bir kayma, denizaltı heyelanı diyelim artık biz buna. Ne yapacak? Ciddi bir kütle hareketi oluşturacak. Bu da tsunami dalgasını oluşturma ihtimalini doğuruyor. Ki zaten tarihte bildiğimiz kadarıyla İstanbul'da geçmişte, yani tarih boyunca 37 kere tsunami meydana gelmiş. Bu da var. Ve kaldı ki biz 7.2 ile 7.6 büyüklüğündeki bir depremden bahsediyoruz. Tsunami zaten burada olma ihtimali yüksek olan bir doğa olayı, bir felaket. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Ben özellikle sahil kesimlerinde yaşayan vatandaşlarımıza ve daha çok Avrupa yakasında yaşayan vatandaşlarımıza bilinçli olmaları gerektiğini tekrar buradan hatırlatmak istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar değerli dostlar. Umarım bu depremde, beklediğimiz bu depremde mal ve can kaybı minimum düzeyde olur diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağlıcakla kalın.